Ormanın birinde hem cılız ve çok korkak bir fare hem de çok inatçı ve yaramaz bir yavru fil yaşarmış. Fare o kadar korkakmış ki tilkiden, kurttan, hatta çekirgeden ve rüzgarda sallanan yapraktan bile ödü kopar, hep alay konusu olurmuş. Yavru fil ise fil olmaktan çok sıkılmış. Ailesinin sözünü dinlemez. Sürekli başka bir hayvan olmayı hayal edermiş. Bir gün fil ailesi gezmeye çıkarken inatçı yavru onlara katılmak istememiş. "Fil olmak çok sıkıcı" diyerek yalnız kalmış. Canı sıkılınca ormanda dolaşmaya başlamış. Önce zıplayan bir ceylan görmüş, "Ben de ceylan olacağım" demiş. Ama zıplamaya çalışınca küt diye yere düşmüş. Sonra ağaçlarda oynayan maymunları görmüş. "Maymun olmak eğlenceli, ben de maymun olacağım" demiş. Maymunlar yanına inip onunla alay etmişler. Hortumunu, kulaklarını çekmişler. Kafasına Hindistan cevizi atmışlar. Yavru fil ne kaçabilmiş ne de karşılık verebilmiş. Ardından ağaç kovuğuna palamut saklayan bir sincap görmüş. "Sincap olmalıyım" demiş. Ağaca tırmanamamış, kovuğa hortumunu sokunca sincapı korkutup kaçırmış, kafasını sokmaya çalışınca da sıkışıp kalmış. Güçlükle kafasını kurtarmış. Son olarak rengarenk uçan bir papağan görmüş. "İşte bu, papağan olmalıyım. Bana uçmayı öğretir misin?" diye sormuş. Papağan onu bir yamacın kenarına götürüp nasıl uçulacağını göstermiş. Yavru fil de arkasından atlamış ama kanatları olmadığı için pat diye aşağıdaki göle düşmüş. Üstü başı çamur içinde canı yanarak kıyıya çıkmış. Papağan, "Bence sen fil olmaya devam et arkadaşım" demiş. Tam o sırada yakındaki bir kuş yuvasından minicik bir kuş yavrusu daha göle düşmüş. Anne kuş panikle çırpınmaya başlamış. "İmdat, yavrumu kurtarın!" Yavru fil hemen göle girmiş. Uzun hortumunu suya daldırıp minik kuşu aramış ve bulup nazikçe hortumunun ucuna almış. Dikkatlice kıyıya bırakmış. Anne kuş sevinçle teşekkür etmiş. "Hayatımızı kurtardın. İyi ki varsın." Yavru fil, fil olduğu için hortumu sayesinde bir can kurtardığını anlayınca kendini çok değerli hissetmiş. "Galiba ben bir fil olarak kalmalıyım" diye düşünmüş ve ailesinden özür dilemek için geri dönmeye karar vermiş. Bu sırada korkak fare de alay edilmekten bıkmış. Cesaretini toplayıp Ormanlar Kralı Aslan'dan yardım istemeye gitmiş. Aslan mağarasının önünde uyuyormuş. Fare sessizce sırtına tırmanmış ama aslan uyanıp onu yere fırlatmış. "Bu ne cüret!" diye kükremiş aslan. Fare tir tir titreyerek, "E efendim, ben ormanın en korkağıyım. Lütfen beni korumanız altına alın. Söz veriyorum, belki bir gün ben de size bir iyilik yaparım" demiş. Aslan kahkahalarla gülmüş. "Senin gibi bir farenin bana ne iyiliği dokunur?" Dese de haline acıyıp onu salıvermiş. Aradan zaman geçmiş. Aslan avcıların kurduğu bir tuzağa, bir ağın içine yakalanmış.
Kükreyip yardım isteyememiş. Çaresizce beklemiş. Diğer hayvanlar korkudan yaklaşamamış. O sırada oradan geçen minik fare aslanı görmüş ve hemen yardıma koşmuş. Keskin dişleriyle ağı kemirmeye başlamış. Tavşan, "Avcılar geliyor, acele et" diye bağırınca diğer hayvanlar kaçışmış ama fare azimle devam etmiş. Belki de o sırada oradan geçmekte olan ve artık fil olmaktan memnun olan yavru fil farenin bu cesaretini hayranlıkla izliyordur. Sonunda ağ yırtılmış ve aslan kurtulmuş. "Hemen sırtıma atla" demiş fareye. Birlikte hızla kaçmışlar. Mağaranın önüne geldiklerinde aslan fareye dönmüş. "Seni küçümsemiştim ama sen hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim. Artık kimseden korkmana gerek yok. Çünkü sen çok cesur bir faresin. Bu ormanın cesur prensisin." İkisi gülerken saklandıkları yerden çıkan diğer hayvanlar ve belki de yavru fil, cesur fareyi alkışlamışlar. O günden sonra aslan ve fare çok iyi dost olmuşlar. Yavru fil de kendi yeteneklerinin değerini anlayarak ve başkalarının cesaretine saygı duyarak ormanda ailesiyle birlikte mutlu yaşamış. Böylece ormanda herkes büyüklüğüne küçüklüğüne bakmadan birbirine saygı duyarak barış içinde yaşamaya devam etmiş.